Merhabalar, bugün kendi yazmış olduğum bir soruyla karşınızdayım. Pi bölü iki ile pi arasında bir teta açısı verilmiş. Bu açı tamamen delta'nın sıfırdan büyük olması için bu şekilde seçildi. Denkleminin kökleri bir geometrik dizinin terimleri dir denmiş. Kökler çarpımı bu dizinin ikinci terimi. Kökler toplamı ise bu dizinin üçüncü terimini oluşturmaktaymış. Buna göre demiş, bu dizinin ilk dört teriminin toplamını bulunuz demiş. İlk dört teriminin toplamını istiyor. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Birazcık sorumuzu yukarı alalım ve küçültelim. İlk terimini bilmiyorum ama ikinci terimi dediği için A iki diyeceğim. A iki. A iki dediğim arkadaş dizinin kökler çarpımına eşitmiş. Kökler çarpımı C bölü A'ydı. C bölü A da cos theta bölü sin kare theta olacak. Devam edelim. A üç hemen üçüncü terimi kökler toplamına eşitmiş. Kökler toplamı eksi b bölü a idi. Bu dizinin eksi b dediğim zaman eksi eksi cos kareden cos kare theta bölü sin kare theta şeklinde yazacağım. Ama burayı sakın tanjant gibi bir şeye geçiş yapmayın. O halde şöyle bu terimleri yan yana bir yazalım. A iki dediğim cos theta bölü sin kare theta. A üç dediğim ise cos kare theta bölü sin kare theta. Burada geometrik dizinin kuralını bildiğim için şöyle diyorum. Buradaki sadece tek bir çarpım var. Bu çarpım ise yani ortak çarpan, geometrik dizinin ortak çarpanı cos theta kadardır. Bu durumda bir sonraki terim cos küp theta bölü sin kare theta olurken bir önceki terim ise bir bölü sin kare theta olacak. Bizden artık bu A bir, A iki, A üç, A dördü bulduğumuz için bu dördünün toplamını istiyor. Bu dörtlünün toplamını bulurken de hemen ben şöyle yapacağım. bir bölü sin kare theta parantezini alacağım. Burası bir artı cos theta artı cos kare theta artı cos küp theta olacak. Bu ifadede hemen eşittir diyelim. bir bölü sin kare theta çarpı bir artı cos theta artı şu ikisini cos kare theta parantezine alabilirim. Cos kare theta parantezinde bir artı cos theta olacak. Şimdi dikkat.
Şu ikiliyi ortak çarpan parantezine alırsam ve tek bir paydada yazacağım bunları. Artık tek kesir olarak yazacağım. Uzatmayacağım. Cos kare teta artı bir çarpı bir artı cos teta bölü sin kare sin kare teta olacak. Şimdi burada bunun tabii en sade halini arayacağım. Bu haliyle bırakmayacağım. Sin kare teta yerine şunu yazabilirim. Yani bir eksi cos kare teta yazabilirim. Bu durumda şöyle olacaktır. bir eksi cos kare teta. Yukarısı aynen kalacak. Şuraya iki kare farkı uygularsam bir eksi cos teta çarpı bir artı cos teta olarak yazacağım. Şu ikili birbirini götürecek ve buradan cos kare teta artı bir bölü bir eksi cos teta şeklinde bulacağım. En sade halini de. Yani bu aslında bizim oluşan dizimizin ilk dört teriminin toplamı olacak diyebiliriz.